Selamünaleyküm dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, şöyle kolumdaki saatimi de sizlere göstereyim. Evet, yeni bir Kadir Karaman el yapımı projesi bu. Apple Watch dört müydü, sekiz mi? sekiz herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Bir de ayrıyeten iPhone on dört Pro yaptım. Bunu da sipariş üzerine yaptım. Hem saati hem telefonu. Bunları da sizlere göstermek istedim böyle. Evet, onu sipariş aldığım kişiye teslimini yapacağım. Bir kullanayım dedim videomda, hatırası olsun. Güzel de bir başlangıç olsun videoya, bir farklılık olsun dedim. Evet, nasılsınız dostlar? Umarım iyisinizdir. Neredeyiz? Yunanistan'dayız. Yunanistan'a vardık. Sıla yolumuzun bir önceki bölümünde, yani dördüncü bölümünde İtalya Bari Limanı'na varmıştık. Orada videomuzu sonlandırmıştık. Sonrasında da Bari Limanı'na geçtim. Şöyle navigasyonda da görüyorsunuz haritada. Şöyle bir Edirne'ye ışınlanalım. Ya ışınlanmak derken bir rota ayarlayayım ben. Çünkü promods şeyinde
Yolunuz açık olsun.
rota çizmeme sorunu vardı bazı yerler için. O yüzden kendim ayarladım şu anda. Evet, Sıla yolumuzun bu serisinde de Yunanistan'dan başlıyor yolculuğumuz. Evet, sağ panelde de görüyorsunuz zaten Yunanistan yazdı. Evet, Yunanistan'ın yollarına gerçekten bayılıyorum. Gerçekte de ayrı bir güzeldir. Ama oyunda harbi güzel yani. Evet, hızımızı biraz şey yaptık. Şöyle yüze aldık onu. Hızlı bir başlangıç yaptım. Dalgınlığıma geldi. Basıyorum gidiyorum ben de yüz yirmi yüz otuz. Aklıma geldi sonradan dedim biz yüzle gidecektik. Hemen indirdim hızımı. Evet, Yunanistan'ın yollarını seviyorum. promods gerçekten yapmış yani. Benzetme olarak, gerçekçilik olarak Yunanistan'ın yollarına benziyor. Bu güzergahlar on numara beş yıldız. Güzel de bir viyadüğümüz var. Manzaralar şahane, tüneller falan. Her şey var, ne ararsan var.
Sıla yolu her sene çekmeye çalışacağım. Şu anda üçüncü çekimim bu. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi birde başladım ben Sıla yolu serilerine. iki bin yirmide, şey iki bin yirmi birde yaptığım Sıla yolunda Fransa'dan mı çıkıp Türkiye'ye gelmiştim? Öyle bir şey yapmıştım galiba. Böyle Yunanistan yolunu kullanmıştım. Aynı promods vardı. Hoşuma da gitmişti. Zaten bir tane tır şoförü vardı, böyle YouTube'da videolar atıyordu, yol vlogları falan. Orada görmüştüm. Yunanistan'dan geçmişti falan. Igoumenitsa limanına gelip oradan Bari limanına, İtalya'ya falan geçmişti. Baktım böyle Yunanistan yolları yani hoşuma gitti. Videoda da gördüğüm kadarıyla şu an oyundaki de benziyor o yola. Hani o anlamda güzel bir gerçekçilik var promods haritasında. promods ekipleri gerçekten işini yapıyor. Gerçekten ekibin eline emeğine sağlık. Ya onlar sayesinde, bu mod yapımcıları sayesinde daha güzel bir deneyim yaşıyoruz bizler de. Sağ olsunlar, var olsunlar. Gerçekten güzel. Sabahında böyle erken saatlerinde başladım yola koyulmaya. Evet, gişeler mi var? Aynen öyle. Gişeler var. İlk gişede bir şey yaptık ya. Kapı şeyi açıldı. Gaza bastım. Gizli duvar gibi bir şey oldu. Çarptım. Evet, hafif rampa. Scania V sekiz harbi tırmanıyor rampayı. Bu araç bir başka gerçekten. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Şöyle gerçek hayatta da bir deneyimleyebilsem şu aracı var ya. Oo, ikra lojistik. Gerçekte bir deneyimlesem muhteşem olacak. Evet, Yunan polisini solladık.
Ayağını denk alsın. Evet, bu arada tırın şeyindeki camındaki bayrak yamuldu. Niye öyle duruyor acaba? Bir baga mı girdi? Ne oldu? Bir şey oldu ona ama çözemedim de. Hah, düzeldi şu an. Evet, aman aman. Yine mi gişeler? Burada ne vardı gişe koyuyorsunuz ya? Bir yerden otoyola bağlanmadık etmedik, hemen gişe. Evet, bayrak yine bir yamuldu. Evet, bastım gaza, arabayla bir yarışayım dedim de olmadı. Bir yere kadar yarıştım kafa kafaya. Sonrasında uçtu herif. Bu Yunanistan tabelalarını da çözemedim. Bir Yunanca yazıyor, bir de İngilizcesi yazıyor galiba. İngilizceyi anlarım da. Evet, bayrak yine yamuldu. Bayağı yamuldu. Ha, düzeldi. Arada bir bayağı bir viraj da var otoyolda. Biraz abartı gibi sanki ya. Otoyolda o kadar sert viraj olmaması lazım. Evet, Renault Trucks'ı solladık. Yollar harika. Hava güzel. Açık güzel bir havamız var.
Bu arada gösterge paneli koydum ben direksiyon setimin önüne. Ona da ışık vuruyor herhalde. Pek iyi göremiyor olabilirsiniz. Şöyle baktığım kadarıyla telefonun ekranına vitesi görebilirsiniz herhalde, on iki yazısını. Ama hız parlayan yerde kalmış. Hız kısmı, hız kadranı görünmüyor. O kimleri görüyorum? Barsan Global Lojistik. Hemen bir selamımızı verelim. Evet, Kozani'ye döndü o. Oraya devam edecek. Biz Kavala tarafına doğru devam edeceğiz. Düz. Bakalım Kavala'dan sonra Dede Ağaç var galiba. Dede Ağaç'tan sonra da İpsala sınır kapısı. Selanik'i geçtik mi bilmiyorum. Selanik de var. Görüyorsunuz yolları, manzaraları. Harbi güzel ya. Böyle bir gerçekçilik akıyor oyunda, haritada. Bir ara da şey yapmayı düşünüyorum. Nasip olursa otomobille falan böyle sıla yolu yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Güzel bir otomobil. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Hayret bir şey ya. Şey yapmadı, yol vermedi, yol vermedi. En son sağdan bari sollayayım dedim. Sağa geçmeye kalktı. Evet, yine mi gişeler? Bedel ödendi. dört euro. Bir şey değil.
Evet, nehir var altımızda.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Evet, Thessaloniki yazıyor. Yani Selanik demek. Bu arada Bulgaristan Türkiye tabelasını da gördüm.
Sağa dönün.
Bulgarya Türkiye yazıyordu. Gözümden kaçmadı.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Sağda kalıp sağa döneceğiz.
Sağa dönün.
Dönelim bakalım. Evet, Kavala tarafına döndük. Evet, bir İtalya uzunluğunda var bu Yunanistan'da. Boydan boya. Öyle gibi görünüyor. Yani gerçek dünya haritasında nasıldır onu bilmem ama oyundaki ölçeklemeye bakılırsa yol uzunluğu falan bir İtalya gibi var. Yolları da öyle ya. Bir İtalya akıcılığında var yol. ProMods yapmış sağ olsun.
Sağdan devam edin.
Evet, sağdan devam ediyoruz. Selanik tarafına dönmeyeceğiz. Sağ taraf Selanik'e gidiyordu. Hop. Heh, bravo sana. Önüme kırdı adam ya. Hayret bir şey. Evet, atladık otoyola. Evet, arada bir öksürük falan şey yapıyorum ama kusura bakmayın.
Soldan devam edin.
Herhalde üşüttüm. Böyle nefesimi içime çektiğim zaman bir öksürme isteği geliyor.
Evet, bayrağımız çok şükür düzgün yani. Aman nazar değmesin. Türkiye'miz de ilk sırada bayrakta. İkinci sırada İngiltere var. Üçüncü sırada Almanya. Dörtte Ukrayna mı o ne? Beşte Polonya mı? Kırmızı beyaz. Altıda İsveç. Yedide İsviçre. Sekizde Fransa ya da Romanya. Tam rengini göremiyorum. Evet, sonda Fransa galiba. Romanya, Fransa gibi sanki. Sabitledik hızımızı yine yüze. Gerçi ben buraya niye girdim? Adam ilerledi, hızlandı zaten. Biz sağ şeritten devam edelim. Bizden hızlı olanlar soldan bizi geçsin. Önlerini kapamayalım yani. Bazı virajları böyle yüzle zor dönecekmiş gibi oluyorum. Manzaralar görüyorsunuz.
Soldan devam edin.
Benim bir video kapağı çektiğim bir yer vardı. Orayı bulursam, denk gelirsem orayı size göstereceğim. Kırmızı Türk bayraklı bir Scania'm vardı. Onunla bir sıla yolu yapmıştım. Hatta ilk sıla yolunu onunla yapmıştım. Onunla bir kapak fotoğrafı çektiğim bir yer vardı burada. Sollayalım sizi. Yine mi gişeler ya? Of be, of. Of of. Ne yapacağız bilmiyorum.
Hadi hadi seri seri ya. Ulan İstanbul'daki şey gişeler gibi olsaydı. Havadan okutan okumalı. Hah, bravo. Ulan yeşil ışık yakıyorsun, şeyi açıyorsun. Gitmeme müsaade etmiyorsun ya. Bu nasıl bir gişe sistemi? Yapıştır dip gaz. Hafif rampa. Durmak yok. Saplamaya devam. Saplamaya devam kardeş. Evet, bura mıydı video kapağını koyduğum yer? Galiba aynen. Şu adadan hatırladım orayı. Yoldan da çıkmayalım. Evet, o kırmızı Türk bayraklı Scania'yla orada bir kapak fotoğrafım vardı. Köhne Nagel Transport. Şöyle bir sollayalım diyecektim de hızlanıyor araçlar galiba. Aynen. Aradaki mesafe açılıyor. Kapanıyor. O zaman sollayalım. Evet, git kardeşim ya. Sol şeride madem geçtin. Bas git. Boşu boşuna geçti o şeride. Dursaydın o sağ şeritte. Sanki hızlanıp gidecek. La bu trafik insanı böyle agresifleştiriyor gerçekten. Allah'tan gerçek hayatta bu kadar agresif değilim trafikte. Evet, sen ne yapıyorsun? Sen niye yavaşsın? Önünde araba yok, bir şey yok. Sol şerittesin, solla. Bas git. Hadi sene. Ne bekliyorsun? Alo, kime diyorum ben? Korna çalsam ilerlemez. Selektör atsam ilerlemez. Ne yapsam fayda etmez buna. Of be. Hadi bas biraz. Oğlum bas bas. Alo.
Seni bir sollayayım ben de. Aklını alayım seni. Hadi bakalım. Vay şerefsiz, bak nasıl gaza basıyor. Oğlum ben döverim bunu ya. Bak nasıl da gaza bastı. Bana çatmaya çalışıyor. Senin önüne bir kıvırayım da sıkıştırayım. Heh. İşte böyle. Bu adam ancak bundan anlar. Dersini verdik. Evet dostlar. An itibariyle sınıra geldik. İpsala gümrük kapısına. Şu an Yunanistan tarafındayız. Daha önce Türkiye tarafına girmedik. Şu Yunanistan şeyin pasaport evrak işlerini halledelim. Evet. Kolega, no sıkıntı, no problem. Go Türkiye. Evet. Şu anı özledim gerçekten. Ülkeye giriş anı var ya abi. Aşırı böyle duygulu oluyor. Yunan bayrağı ve Türkiye'mizin, güzel ülkemizin bayrağı. Nihayet abi. Evet, Türkiye. Çok şükür bin şükür ülkemize kavuştuk. Sağ salim. Evet, bu anı dört gözle bekliyordum gerçekten. Ve o anı yaşıyoruz artık. Evet. Pek iyi yaşayamadık. Gişe üstümüze kapandı. Şurada bir Discordia gördüm. Aynen. Ne oluyor orada? Hmm, mülteci falan yakalamışlar galiba. Aman. Mülteci işi sıkıntı. Dikkat etmekte fayda var. Hop. İyi durdum. Evet, devam et, devam et, devam et. Şu işlemleri yapalım. Evet, bizim bu tarafta kimse yok şu an. Görevli görevli bir şey yok. Olsa da konuşsaydık.
Evet, oyunda bile olsa bu şey hissi güzel bir his yani, gurbet hissi. Sıla'ya varmanın verdiği heyecan, duygu gerçekten başka. Evet, Türkiye petrolleri var burada. Oo, ben bir şey gördüm. Bir dakika, bir dakika. Az ileri alayım. Yanlış görmemişim abi. Bay Döner var. İskender falan. Ben dayanamam. Gireceğim buraya. Videomu da burada sonlandırırım herhalde. Bay Döner'de bir İskender yiyelim. Özlemişiz İskender'imizi, memleketimizin lezzetlerini. Evet, şöyle park edeyim ben buraya. Bir U dönüşü yaptım. Geldim şimdi. Evet dostlar, Sıla yolumuzu bitirdik. Çok güzel oldu. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şöyle bir gidelim bakalım. İskender'imizi yiyelim abi. Tadına bakalım, özlemişiz. Bayağı uzun yoldan geldik. Ülkemizin lezzetleri. Evet, görüyorsunuz. Türkiye'ye hoş geldiniz tabelası falan. Evet, Bay Döner. Biraz reklam gibi oldu ama gerçek hayatta da olsam şu an yiyebilsem.